Herkese merhabalar. Bugün papatya yapımıyla karşınızdayım. Papatya yapımı göstereceğim. Bir adet kulak çöpüne ihtiyacımız var. Kulak çöpümüzü kesiyoruz. Bu şekilde. Bize lazım olan kısmı burası. İğneme ipimi taktım ve kulak çöpümün yanına ipimi sabitliyorum şu şekilde ve iğnemi de yanına koyuyorum. Bu şekilde ve altı adet sarıyorum. beş, altı. Aradan, şu aradan kulak çöpüyle iğnenin arasından ipimi geçirdim. Alttan gelen çift ipimi arkadan iki defa dolayarak çöpteki iplerimi de sabit tutarak çekeceğim. Bu şekilde sabitledim ve kulak çöpümden kulak çöpümdeki bu ipi alıyorum. on tane zürafa yapacağım. Halkamın içerisine. beş oldu. altı, yedi, sekiz, dokuz ve onuncuyu da yaptım. Hemen sabitleyeyim size şöyle netleyeyim. Evet, bu şekilde yaptım. Şu kısmını kesiyorum.
Tekrardan zürafamın içine batacağım. Bu şekilde sabitledim ipimi. Bir sıra daha gidiyorum zürafa olarak. Bu şekilde. Tamamladım. Bu şekilde oldu. Hemen yaprak yapımına geçelim. İpimi sabitledim ve içerisine küçük bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın üzerine batarak kiprik oluşturacağım. Burayı çok bol bırakıyorum. Siz papatyanızın boyutunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde yaptım. Ben orta boyut seviyorum. Çok büyük de olursa kötü duruyor. Küçük de durursa fena olmaz ama orta boy ideal bence. Tekrardan böyle bir kiprik yaptım. Pırpırımın üzerine battım. Ve şurasını bol bırakacağız. Üst kısmından gelen yere. Bu şekilde, hatta daha büyük yapayım.
Bu şekilde olacak. Aynı yere batıyorum. Şey şu tarafına. Zürafanın içine. Her bir zürafanın içine bir tane kiprik yapacağım. Arada birer tane zürafa kalmış oluyor. Böyle yaptığım zaman. Bu şekilde papatyalarımız oluşuyor. Evet. Ben tamamlayıp geliyorum. Evet, bu şekilde papatyamı oluşturdum. Çok basit bir model. Böyle. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz ki bence abone olmalısınız, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Farklı bir videoda da bunun yazmaya geçirimini göstereceğim. Takipte kalın.